Seyirciler bilmiyorum. Yanlışlıkla bir şey yaptım da. İki bölümlük yapacağım videoyu. Bakın şimdi ne olacak. Bak şimdi ben de köprüyü açmasını isteyeceğim. Bak şimdi ne olacak. Selam amca. Selam. Bana köprüyü açabilir misin? Açamam. Senin gibi robotlar yapamam. Senin gibi robotlar gelemez. Ya ama. Bak değil.
Bak bak. Bak şu kareye basarsan şey.
Tamam biliyorum. Yanlışlıkla. Tamam dökeyim. Şöyle şöyle yapacağız. Tamam şunu alacağız. Hadi bakalım başlayalım. Hadi şu lambayı alalım. Şu lambayı birleştirelim. Şunları da takalım kendimize. Selam, selam. Selam komiserci. Bana açabilir misin? Açarım. Zaten bunu yaparım. Yaşasın. Devam edelim, edelim, edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Ben zıplayamıyorum. Aa! Gitti.
Burada zorlaştı değil mi?
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Evet de. Tamam şimdi. Tamam şurada yapalım. Daha şimdi oradaki peynir gibi şey alacağız.
Peynir
Peynir değil. Bir tümsek.
Anahtar mı?
Hayır. Şunu şuraya koyacağız.
Neden olmadı? Birazcık daha mı uzağa koymam lazımdı? Al şunu. Al şimdi oldu. Evet, en heyecanlı kısmında bırakıyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.